Yeni kamışımı denemeye geldim. Favorit White Bird, pardon Blue Bird 416 tubular bir kamış. Makinem Daiwa Caltia 2500. İpim Shimano Pitbull 4P 04P. Vuruş var. Evet, aldım. Al yanımda. Yeme vibrasyon. İyi. Ağzına çok zarar vermedik. Hop, yakalandı. Her attığım balık. Neden? Çünkü küçükler başlar. Saldık. Birazdan jige geçebilirim. Bilmiyorum. Olabilir. Diye batırdık. Jerk. Jerk. Şu şekil şöyle. Tık. Tık. Tık.
Evet, bu sefer boş çünkü ot var. Ot yakalandı mı? Gelmiyor arkadaşlar. Çok da enerjik değilim bugün. Bu öğle saatleri şu an. Sabah bir yere ava gittim. Biraz uykusuzdum. Oradan boş döndük ama bakın burada ufak tefek tıkırdıyoruz. Baraj baraj geziyorum. Jig de denemek istiyorum. Burada hiç jigle balık almadım. Bir de jig deneyelim. Keyfi. Ne oldu? Hey. Puh.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey.
Kutunun kapağı fırladı. Dur. Allah'tan yüzüyor.
Evet işte o. Hayır. Bekle bekle. Geliyor. Aldım. Bıraktı. Aldım. Evet. Ne oldu babam? Arkanızda köpek var. Hiç de bakalım. <laughs> Muhabbetime de doyum olmuyor değil mi? Neyse. İncecik ip. Mis gibi. Çıt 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 çıt. Bırak. Yürü benim Nur Sultan. Kimin anası be? Anne. Al. Hop kendisi gitti.
Hop. Bir daha aldık. Fena değil. Karşılık veriyor. Evet. Eh serseri seni. Baba. Levrek. Ama parazitli. Salıyorum. Hadi bakalım. Çıkarttım. Vallahi yine yamulmuş ha. İnce iğne olunca. Bak da kallavi. Alakoyayım mı salayım mı? İstiyor musunuz?
Hala koy oğlum ya. Gene sen bilirsin. Salabilirsin de.
Ya yiyecekseniz alakoyayım. Bu hani ufak boy değil.
Ufak boy değil o yüzden.
Bak şöyle vurdu mu? Benim karışım 25 santim. 30'a yakın 26-27 bu.
Fotoğraf çektin mi?
Çekeceğim.
Hala koy istersen ya.
Tamam. Yiyecekseniz alalım, önemli değil.
Yey. Allah bir tuttu. Hikmet. İnşallah kaçmadı. Boşa çıktı.
Şu an yüzüyordur.
Çıkmış Ahmet Çağrı be. Çok güzeldi.
Nasip annem, nasip. Baba dipte sektir ama. Baya dipte sektir. Aa, bu gelmiyor. <laughs> Ben acele etmiyorum. Da bu arkadaş bir aceleci. <laughs> Hadi oğlum bas. <laughs> Benim hiç acelem yok adamım. <laughs>
Çağır alabileceğim yerim.
Baba şurada taşın üstüne gel, taşın üstüne. <laughs> Durmuyor ki.
Müthiş.
<laughs>
Müthiş güzel. Harikasın oğlum.
Anne tele kayıt açık. Bu vallahi zor gelir bu. <laughs>
Beklerim sabaha kadar.
Alabalık mı? Ben turna gibi gördüm.
Alabalık oğlum.
Alabalık mı?
Alabalık.
Tamam. Aa!
Ben çaprazdan alabalık gördüm.
<laughs> Durmuyor baba.
Durur mu? Benim keyif aldığım gibi keyif al biraz.
Aa! Vallahi bayağı uğraşacağız ya.
Uğraşalım ya. Sabaha kadar uğraşırım ben onu. Yeter ki. Balık gel.
Stradik ağladı be.
Maşallahı var ama çok güzel.
Evet, kilo üstü.
Ben çaprazdan gördüm şöyle.
Bıraktı. Baba turna.
Vallahi turna ağzından tükürdü balığı. Turna. Ben sana turna dedim. Şuna bak, pert etmiş levreyi. Attığım levreyi almış.
Binnur gitti.
Ama bu bile çok güzeldi. <laughs> İşte bu. <laughs>
Ben çaprazdan alabalık gördüm onu.
Hayır turna ya. Ben sana turna dedim.
Hayır bir de pörçü yakalamış almış ağzına.
Evet. Aynen onu tükürdü şimdi, o yüzden gelmiyor. <laughs> Abartmıyorum. Bak abartmıyorum.
Çıkmazdı ki o.
Ha?
Çıkmazdı.
Ya çıkmaz da evet. İğne ağzına girmediği için. <laughs> İşte bu. <laughs> Hadi gidelim ya, yeter. Ama şaka yapmıyorum, 70 santim net var.
En az. En az.
<laughs> Bak bak 70 santim net var. <laughs> Ulan be. Ya ciddi diyorum, heyecanı yeter. <laughs>
Evet.
Şerefsiz tükürdü gitti. Puh! İt. <laughs> Tamam gari, çok şey oldu. Yağmur geliyor, gidelim. <laughs> Anası ağladı lan oltanın. Kalama yanıyor. Şuna bak, makine ısındı.
Kaç defa denk geliyor ömründe?
Vallahi bilmiyorum da. <laughs> Ben çok eğlendim şu an. <laughs> Vallahi lan tükürdü ya şerefsiz kıyıya girince. Ben sana turna dedim ama.
Oğlum ben çaprazdan gördüm.
Ha. Ben kafasından tahmin ettim ya. Anne hadi. Vallahi kötü geldi yağmur. Bu sefer dinmeyecek. <laughs> Ciddi diyorum.
Anlatacağım insanlara, insanlar inanmaz.
İnanmasın, kamera var. <laughs> Şerefsiz daha benim levreğimi almış. Benim levreğimi. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim. Burada böyle büyük balıklar olması çok güzel.
İşte az önce benimkini kesti ya.
Evet. Sen alabalık deyince Allah var. Bak sen alabalık deyince ben şey yaptım.
Oğlum ben çaprazda çok parlak gördüm. Çok beyaz gördüm.
İşte ha. Sen karın kısmını gördün. Ben yukarıdan onun yeşilliğini de gördüm.
İşte ben çaprazdan yandan gördüğüm için öyle.
<laughs> Üf be. Ulan ne zevk aldım be. <laughs> Bak kesse gitse bir şey olsa alabalık da kesebilir derim. Çünkü ince. Ama <laughs> tükürdü, oltadan bir yandan levrek geliyordu. Şimdi alabalık levreği o şekilde yiyemez herhalde.
Oğlum Zannetmiyorum.
Yani ben turna diye gördüm onu. İlk başta turna diye gördüm.
Ne kadar uğraştık görüyor musun Gündür?
<laughs> Var ya müthiş zevk aldım Nünür Sultan. Ver bana, ben çıkarayım.
İnsanlar
Yalnız bir çıkartaydık, bir de bunu kusaydı var ya. Ulan ne güzel olurdu be. Bak alabalık olduğuna inanırım. Gerçekten inanırım. Ama sanmıyorum, alabalık o kadar alamaz bunu. Onu alacak alabalık böyle, hayır böyle olması gerekiyor.
Oğlum alır. Bak ben
Ya turna diye alabalıktı ama anası ağladı be. <laughs>
benim gördüğüm çaprazdan gördüğüm için net konuşamıyorum bak, çaprazdan gördüm.
Ben kafasını gördüm sarıya. Alabalığı yukarıdan gördüm mü? Kafası mavileşiyor babacığım. Biraz yaklaştığı zaman alabalığın kafası mavileşiyor. Bu turnaydı.